Evet, merhaba sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Ee, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi iki günde bir harflerin titreşimini ve açılım enerjilerini sizlerle birlikte paylaşıyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ki harflerimiz ismimizin içerisinde bizlere verilen bir pusuladır. Bu pusula yolumuzu belirlememiz, inişlerimiz, çıkışlarımız, bolluğumuz, bereketimiz, sağlığımız, huzurumuz harflerimizin birer birer içerisinde geçmektedir. Soyadımızda, doğum tarihlerimizde tamamen etkisini göstermektedir. Ü ve U harfleri muhteşem harflerdir. Ü harfi soru işaretiyle başlar sürekli. Antenleri açıktır. Her konuyu araştıracaksınız. Her konunun üstesinden gelmek için elinizden gelen mücadeleyi yapmak isteyeceksinizdir. Yalnız sizlerin rakam değerine baktığımda muhteşem bir üç rakamı burada görüyorum. Çünkü herkese şans verdiniz. Eşinize şans verdiniz, çocuklarınıza şans verdiniz, aile içerisine şans verdiniz. Her konuda şansınızı elde etmek için artık bundan sonra kendinize çalışacaksınız. Kendinize verim kaynakları arayacaksınız. Artık kimseye güvenmeyeceksiniz. Kendi gücünüzü göstereceksiniz. Siz bir öğretmensiniz. Kendinizi gösterebilecek güce sahipsiniz. Ne kadar öğretmenlik bilgelik sahibi olduysanız da bunun verimini karşı tarafa hissettireceksiniz. Çünkü iki bin yirmi bir sizin yılınız olacaktır. Şanslı bir yıl. Bunu çok iyi değerlendirmenizi istiyorum. Siz iç dünyanızda çok çok enerji depolayan güce sahipsiniz. Burada dikkat etmeniz özellikle sağlığınız, boğaz enfeksiyonları, özellikle sağlık problemi iki bin yirmi birde sizin hayatınızı tetikleyebilir. Aman dikkatli olun diyorum. V harfleri isminizin içerisinde ve soyadınızın içerisinde, ama yine söylüyorum baş harfi V ile başlayanlar güçleri sayesinde hayatta karşılaşacak tüm engelleri ve güçleri aşarak ve başarıya ulaşmak için ellerinden geleni yapan sizler V harfleri tam dört rakamı temsil ediyorsunuz. V harfi iki rakamın etkisindedir. Özellikle doğum tarihiniz iki ile son harfi iki ile bitiyorsa tamamen evrenin ve gezegenin sizlerde çok büyük alışverişi olacaktır. Buradaki olan kayıplarınız olabilir, acılarınızla yüzleşmiş olabilirsiniz. iki bin yirmide bunları yaşamış olmuş olabilirsiniz ama iki bin yirmi birde de yine tetikleniyorsunuz çünkü. Ama gücünüzle, azimliliğinizle hayatta durmak, bu evrende güzelliklerinizi sunmak için elinizden geleni yapacaksınız. Nezaketinizle, disiplininizle kendiniz başarılı, başarıya ulaşabileceksiniz. Hiç kimseye ihtiyacınız yok Yüce Mevlam'dan başka. İsminizin içerisindeki V harfleri olsun ve isminizin baş harfi olsun sizi te- tetikliyor. Yani siz güçlüsünüz, azimlisiniz. Ne kadar çok kendi yıkımlarınızdan e, e, enkazın altında da kalmış olsanız çabalayıp o enkazın altından mücadele edip çıkabilirsiniz. Her konuda ne olursa olsun e, sizler iyimser olmanız gerekiyor. Gelelim Y harflerimize. Y harfinizin isminizin ilk baş harfi Y harfi ise ilim sahasında e, çok başarılı e, olursunuz. Her ortamda ve her toplumda kolayca uyum sağlayabilecek enerjiye sahipsiniz. Siz ilim insanları, bilgi insanlarısınız. Bu yüzden de sizler asla negatif insanlarla bir araya gelemezsiniz. Hatta negatif insanlarla bir araya geldiğiniz takdirde de bunun enerjisine girip hayatınızı zehir zembelek edebilirsiniz. Bu yüzden de hayatınıza yalancı insanlar, inatçı insanlar, nankör insanlar, bunlar hayatınızda her zaman olacaktır. Bu yüzden siz bunları tanımak için bir yıl, iki yıl vermenize gerek yok. İki ayda bunları tanıyabilirsiniz. İki ayın içerisinde de hayatınızdan çıkarabilirsiniz. Sizler açılımını çok iyi saklayan enerjiye sahipsiniz. Çünkü siz e, gizli ilimlere de aşırı merak duyan bir e, gizemlilik içerisinde e, insanlarsınız. Sevgi ve sırdaş aramak istersiniz. Bu harf özellikle kazanmayı çok isteyen bir harftir. Özel yetenekleriniz varsa bunları çok iyi kullanabilirsiniz. Azminiz, inancınız, her konuda yeteneğinizi birleştirip uzun zamanda bunu verimini de alabilirsiniz. iki bin yirmi bir bu konuda size şans tanıyor diyebilirim. Ve son harfimize gelelim, Z harfi. Z harfi sekiz rakamı temsil ediyor. Bu arada iki iki altı yirmi sekiz diyorum. Yani sizler muhteşem bir enerjiniz var. Bu enerjiyi özellikle gücünüze güç katarak kullanabilirsiniz. Bazen güçsüz yapılarınız olabilir. Bu da Yani dışarıda apayrı görünen güçlü insanlarsınız ama içinize bakıldığı zaman çok zayıf hissediyorsunuz kendinizi. Son iki bin on sekizden beri, geçmişten bu yana güvensizlik var sizde. Sizler dışarı ayrı, içeri ayrı olmamanız lazım. Aile içerisinde başka görünüp dış etkine daha bir farklı görünen bir enerjiye sahipsiniz. Bu yüzden de lütfen kendinize gelmenizi istiyorum. iki bin yirmi bir e, her konuda negatif yönden kendinizde alışveriş yaptığınız takdirde iki bin yirmi bir bunun ce-, e, ceremesini çekeceksiniz. Sizler aldatmayacaksınız. Sizler kıskanmayacaksınız. Sizler kıs-, e, inatlaşmayacaksınız. Sizler verilen nimetlere nankörlük etmeyeceksiniz. Bunların iyisi olan çok büyük şans, bolluk, bereket sizin hayatınıza. Çünkü rakam değeriniz sekiz, yani bu evren, bu gezegen sizin hayatınızda bolluk, bereket açılımını sunuyor. Bu konuda sizlere hassasiyetini gösteriyor. E, bu yüzden sizler Merkür, Satürn, Uranüs, Mars, ha, bu üç elementin içerisinde çok büyük sıkıntılar ve problemlerle üst üste yaşamışsınızdır. Bundan sonra yaşamamak için iki bin yirmi bir sizlere muhteşem şans tanıyor. Bunu değerlendirmenizi istiyorum. Ee, ve e, doğum tarihiniz sekiz rakamdan bitiyorsa, iki rakamdan ve üç rakamdan bitiyorsa çok büyük şansı elde edeceksiniz.